Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bu videoda Oleksandr Usyk Tyson Fury 2 rövanş maçı ne zaman sizlere bunu açıklayacağım. Öncelikle bu maçı nereden izleyeceğiz, nereden satın alacağız hemen onu göstereyim sizlere. Evet, şu anda ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Oleksandr Usyk Tyson Fury 2 rövanş maçını DAZN'dan satın almanız gerekiyor. Ben satın aldığım için burada Purchased yazıyor. Bu Oleksandr Usyk Tyson Fury 2 gecesi 6.30'da başlayacakmış 21 Aralık'ta. Ama ana maçın ne zaman başlayacağını sizlere göstereceğim. Ama öncelikle bu kartta hangi maçlar var? Ağır siklet onları göstereyim sizlere. Moses Itauma Dempsey McKean maçı olacak. Johnny Fisher David Allen maçı olacak. Bunun dışında da yeni bir maç daha eklendi. Andriy Nowitzki Edgar Ramirez maçı olacak. WBC kıtalar arası kemeri için. Bu kemer zamanında Sinan Şamil Sam abimizin kazandığı WBC kemeriydi. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım. Evet, şimdi bakın ana maç ne zaman başlayacak? Hemen onu göstereyim size. Main Fight Card dediği, yani bu gecedeki maçlar ne zaman başlayacak? Alt kart maçlar saat 7'de başlayacakmış 21 Aralık'ta. KSA dediği Kingdom of Saudi Arabia, yani Suudi Arabistan Krallığı şeklinde. Yani bizimle saati birbiriyle aynı olduğu için, saat farkı olmadığı için saat 7'de alt kart maçlar başlayacak. Ve ana maçında bakın 1.25 AM diyor. Yani 21 Aralık'ı 22 Aralık'a bağlayan gecede 1'i 25 geçe başlaması bekleniliyor ring yürüyüşünün ana maç için diye tekrardan söylemiş olayım. Box.live sitesinde de burada da gece saat 2'de olarak gösteriyor bizlere. Ama tabii ki DAZN'da söylediği biraz daha tutarlı oluyor. Yani daha doğrusu 1.25'ten itibaren hazır olmanız gerekiyor. Saat 2 gibi başlıyor olabilir. Bu Box Live sitesinin dediği şeyler de genelde çıkıyor. Çünkü yani ufak bir hesap yaptığımız zaman alt kart maçlar 6 tane. Her birini işte molalardı, bir sonraki maçın başlama saati vesaire diye düşündüğünüzde yani 6 maçı 6 saat gibi düşünebilirsiniz. Gece de saat 7'de başlayacağına göre yani 7-6 daha gece 1 yapıyor. Demek ki gece 1'den önce zaten başlamayacak Oleksandr Usyk Tyson Fury 2 rövanş maçı diye söyleyebilirim. Ben de zaten YouTube'da sizlere canlı yayın açacağım. Muhtemelen saat 7'de başlatacağım. Onun da bilgisini yakında sizlere veririm.
Dazn Boxing YouTube sayfasında da artık canlı yayınlar yarından itibaren başlayacak. Bakın Grand Arrivals dediği boksörlerin stadyuma geldiği, Suudi Arabistan'daki o maçın yapılacağı stadyuma geldiği yayın olacak. Ve yarın saat 8'deymiş bu da. Bunun haricinde yine bakın Open Workout, Press Conference, Weigh-In ve Preview Show şeklinde. Bakın Preview Show'da az önce gösterdiğim gibi saat 6.30'da 21 Aralık'ta başlıyor olacak. Bunun yarım saat sonrasında da undercard maçlar başlamış olur. Evet, bu maçla alakalı lütfen hala tahmin yapmadıysanız bu ankete katılmanızı sizlerden rica ediyorum. Katılan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Adeta bir rekor kırdık kanalda. Çünkü bugüne kadar benim açtığım hiçbir ankette bu kadar fazla oy kullanılmamıştı. Bunlardan dolayı da sizlere çok teşekkür ediyorum. Lütfen yine yorumlarınızı bu videonun altına yazın. Artık karşılaşmaya çok kısa bir zaman kaldı. Heyecan tavan yaptı bende de. Uyuyamıyorum artık neredeyse. Dolayısıyla sizlerin fikirlerini de merak ediyorum. Bu karşılaşmayla alakalı yine yani bilgilendirici videoları veya paylaşımları topluluk sekmesinden ben sizlere yapıyor olurum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.